Vali Hanım'dan gelmiş gündem dışı bir teklif var arkadaşlar, okutuyorum.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na idaremize ait ekonomik ömrünü tamamlamış tekli tablodaki araçların 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu 45. Maddesi gereğince açık teklif suretiyle satışının yapılması konusunun meclis gündeminde değerlendirilmesini rica ederim. Kübra Kerem Bölükbaşı, Afyonkarahisar Valisi. Bir adet BMC kamyon 2000 model, BMC Fatih 97 model kamyon, Otoyol 50 NC 90 model otobüs, Murat 131 Kartal Efes otomobil, Fiat paletli yükleyici, Altınova kamp trailer, Ektal kamp trailer, Tek özel tip kamp trailer, Makine Kimya Enstitüsü özel tip kamp trailer, Makine Kimya Enstitüsü özel tip kamp trailer, Makine Kimya Enstitüsü kamp trailer, Umut kamp trailer.
Evet, İbrahim Kaynak yok herhalde. Yok. Evet arkadaşlar, 49 arkadaşımız mevcut, İbrahim Kaynak hariç. Evet, gündem dışı teklif okundu arkadaşlar. İl Özel İdaresi'ne ait artık ekonomik ömrünü tamamlamış tekli tablodaki araçların 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu 45. Maddesine göre açık artırma satılması karar verilsin demiş. Toplam 12 araçtı arkadaşlar. Bunu okundu. Bu gündem dışı teklifin imar bayıldırıp gündem İdare Suçlar Araştırma ve Geliştirme Komisyonu'na toplam 4 komisyona havale edilmesi gerekiyor. Söz almak isteyen, soru sormak isteyen yok. Oylamayı başlatıyorum. Okunan 4 komisyon havale edilmiştir. Değerli arkadaşlar, normal gündemimizdeki ikinci maddeyle devam ediyoruz.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na Ankara-Konya yolu bağlantısını oluşturan çevre yolu olarak kullanılan İscehisar ilçesi Ankara Yolu, Mezarlık Alanı karşısında giriş Gebeceler Çevre Yolu, Sülümenli Çevre Yolu, Çobanlar Çevre Yolu ve Şeker Fabrikası Konya Yolu'nun Konya Karayolu yolun ve ayrıca Gebeceler Kasabası Göynük Köyü arası ulaşım güzergahının İl Özel İdaresi yol ağına alınmasının meclis gündeminde değerlendirilmesini rica ederim. Kübra Gülen Yiğitbaşı, Afyonkarahisar Valisi.
Evet, İscehisar ilçesi Ankara yolu, Mezarlık Alanı karşıdan Gebeceler Çevre Yolu, Sülümenli Çevre Yolu, Çobanlar Çevre Yolu ve Şeker Fabrikası Konya Karayolu yolun ve ayrıca Gebeceler Kasabası Göynük Köyü arası yolun İl Özel İdaresi yol ağına alınmasının meclis gündeminde değerlendirilmesini isterim demiş valimiz. Bu arkadaşlar ikinci gündem maddemizin de İmar Bayındırlık Plan Bütçe İdari Güçler Araştırma Geliştirme Komisyonu'na toplam 4 komisyona havale edilmesi gerekiyor. Söz almak isteyen, soru sormak isteyen var mı efendim? Buyurun Fatih Bey.
Sayın Başkanım, kıymetli huzur. Bu niçin böyle bir şey oldu Sayın Başkanım? Yani bu sanırım karayollarına ait bu yollar.
Buyurun Faik Bey. İzah edin. Evet, her bir komisyona havale edilmiş efendim. Dördüncü gündem maddemiz yok.
İl Genel Meclis Başkanlığı'na İlimiz Emirdağ ilçesi Salihler Köyü 234, 235, 460, 461, 525, 526 ve 527 parsel numaralı taşınmazlar üzerinde yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı üretim tesis alanı amaçlı hazırlanan iki paftadan ibaret 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 4 paftadan ibaret 1/1000 ölçekli uygulama imar planı ve ekleri E-Plan otomasyon sistemi üzerinden teklif 031 385 97 ve teklif 039 205 52 numaralı başvuru ile idaremize iletilmiştir. Söz konusu Nazım ve Uygulama İmar Planı İdareniz İmar Planı İnceleme Komisyonu tarafından incelenmiştir. E-Plan otomasyon sistemi tarafından nihai verilen plan işlem numarası paftalar üzerine ayrı ayrı işlenmiştir. Pafta üzerine işlenen plan işlem numaralarının verilecek meclis kararı içerisinde belirtilmesi gerekmektedir. Bu bağlamda söz konusu imar planı ve paftaları hazırlanan komisyon raporu meclis gündeminde değerlendirilmek üzere yazılı ekine gönderilmektedir. Bilgilerinizi rica ederim. Kübra Güran Yiğitbaşı, Afyonkarahisar Valisi.
Evet, Emirdağ ilçesi Salihler Köyü'nde arkadaşlar toplam 5, 6, 7 parselle ilgili güneş enerji santrali kurmak üzere imar plan değişikliği istenmiş. Bu gündem maddemizin, dördüncü gündem maddemizin Bayındırlık ve İmar Komisyonu'na havale edilmesi gerekiyor. Söz almak isteyen var mı efendim? Dördüncü madde için oylama işlemini başlatıyorum. Şakir Bey. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Oy birliğiyle İmar Bayındırlık Komisyonu'na havale edilmiş efendim. Beşinci ve bugünkü son gündem maddemiz.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na İlimiz İscehisar ilçesine bağlı Doğanlar Köyü'nde yer alan tapusunda 2569 ve 2571 parsel numaraları ile kayıtlı mülkiyeti maliye hazinesine ait toplam 24.422.28 metrekarelik taşınmazlar üzerinde konut alanı, sosyal ve teknik altyapı alanı olarak hazırlanan iki paftadan ibaret 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 3 paftadan ibaret 1/1000 ölçekli uygulama imar planı ve ekleri E-Plan otomasyon sistemi üzerinden teklif 0339 43 60 ve teklif 0322 34 33 numaralı başvuru ile idaremize iletilmiştir.
Söz konusu nazım ve uygulama imar planları İdaremiz İmar Planı İnceleme Komisyonu tarafından incelenmiştir. Ve Plan ve Komisyon Sistemi tarafından nihai verilen plan işlem numaraları baftalar üzerine ayrı ayrı işlenmiştir. Bafta üzerine işlenen plan işlem numarasının verilecek meclis kararı içerisinde belirtilmesi gerekmektedir. Bu bağlamda söz konusu imar planı baftaları ve hazırlanan komisyon raporu meclis gündeminde değerlendirilmek üzere yazımız ekinde gönderilmektedir. Bilgilerinizi rica ederim. Kübra Güran Yiğitbaşı, Afyonkarahisar Valisi.
Öyle büyük bir alan değil yani. Başka soru var mı efendim? Yok. İmar Bayındırlık Komisyonu'na 5. gündem maddesinin havalesi için oylama işlemini başlatıyorum. Evet arkadaşlar, 5. gündem maddemiz oy birliğiyle İmar Komisyonu'na havale edilmiştir. İkinci oturum yarın saat 10.30'da yine burada yapılacaktır. Evet. Önce Ahmet Zeki Bey, sonra Alper Bey'e söz vereceğim arkadaşlar.
Sayın Genel Sekreterimize soracağımız sorular vardı. Bundan sonra randevuyla mı gelecek Sayın Genel Sekreterimiz?
Ben haberim yok.
Osman Bey'e sorarsam da o cevap veremeyecek.
Veremeyecek.
Onun için Sayın Genel Sekreterimizin yarından itibaren meclisimize teşrif etmesini arz ediyorum.
İletin arkadaşlar, iletirler inşallah.
Teşekkür ederim.
Evet. Bu kadar değil mi Ahmet abi? Aferin. Alper Bey.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, sayın basın. Üçüncü maddeyi konuşmuşken başkanım, Eskişehir'den bir cevap bekliyor. Kadir Müdürümüz de buradayken Zafer Müzesi ile ilgili halkımız son durumu merak ediyor. Yaklaşan bir kış, yine yağış, yine yağmur. İnsanlarda çatısı açık şekilde bir kış daha geçirirse sanki binanın çürüyeceği veya tahrip olacağı yönünde söylentiler var. Bizden de bu konu hakkında takipte olmamızı istiyorlar doğal olarak. Son durumla ilgili bilgi alabilir miyiz Zafer Müzesi?
Evet Kadir Bey, anladığınız soruyu, çok basit bir soru. Bugün size kolay sorular soruyorum.
Başkanım, müze inşaatımız iki aşamadan ibaret. Bir, mevcut sonradan eklenen beton imalatların kaldırılması ve çatının giydirilmesi. En son yükleniciyle görüştüğümüzde beton imalatları tamamen kaldırıldı. Yüklenici değişik çatı yapmamızı istemedi, kalıcı bir çatı yapmamızı istedi. Projede de revizyona gittik. Muhtemelen 45 gün içerisinde Allah mani olmazsa çatıyı giydirip bize teslim edecek. Ondan sonraki kısım ikinci aşama binanın tekrar restore edilmesi, ihale edilecek, bilginiz olsun.
İkinci bir daha ihale olacak, öyle mi?
Tabii efendim. Normal çatıyı giydirdikten sonra ikinci bir ihale. Proje, bu işin içerisinde proje yapımı da var. Yani eklentiler kalktıktan sonra öngörülmeyen işler çıktı. Bayağı değişiklikler yapıldı projede, bilginiz olsun.
Evet, başka soru yok değil mi efendim? Basın mensuplarına teşekkür ediyoruz arkadaşlar, sağ olun. Yok değil mi başka soru almak isteyen? Öyle gördüm.